Necmi abi, Sercan geçti mi buradan?
Ha, o tarafa gitti.
Eyvallah abi.
Rafet.
Buyur abi.
Siz teyip işini bıraktınız mı?
Bıraktık abi ya. Her yer güvenlik kamerası olur. Şıp diye biliyorlar ha.
Doğru söylüyorsun ya.
Ama lazımsa Selçuklar teybe çıkıyor. Söyleyeyim istersen abi.
Sana zahmet be kardeşim. Söyle de akşam bana bir uğrasın.
Tamam abi, saygılar.
Eyvallah.
Hayırdır birader? Ne geziniyorsun sen buralarda?
Ee, biz yan sokakta çalışıyoruz. Ee, beni çağıracaklar. Bana şimdilik bu sokakta görev verdiler. Gidiyordum ben de.
Ne görevi? Arkadaş memur mu yoksa?
Yok. Mühendismiş.
Mühendisin ne işi varmış burada?
Abi yan sokakta dizi çekiyoruz biz, dizi. Ben oyuncuyum, yardımcı oyuncuyum. Beni çağıracaklar. Ben gideceğim zaten. Lütfen. Ben yokmuşum gibi davranın siz.
Ee, kimse yok sokakta. Bizi mi koparacaksın lan sen?
Estağfurullah. Ko- kopar, koparmak ne demek abi? Ben koparmak ne demek onu bilmiyorum bile. Yemin ediyorum ki bilmiyorum. Ya bir çağıracağız dediler dizi ekibi dediler. Bak çok özür diliyorum ya. Ben hepinizden teker teker özür diliyorum, tamam mı? Keyfinizi kaçırdım, huzurunuzu bozdum. İzin verin ben gideyim. Bakın bak set... Gitmişler. Beni almadan gitmişler. Ben izninizle gideyim artık. Vaktinizi aldım, özür diliyorum.
Dur bakalım birader, gidersin. Sen şu işin aslını bir anlat bakalım. Bak bunlara mühendisim demişsin. Bize dizi mizi başka masal anlatıyorsun.
Bana da kötü örnek oldu.
Şşt. Hadi içeri. Hadi bakayım.
Allah belamı versin. Yemin ediyorum size şurada dizi vardı ya. Ben oradan geliyorum abi bak. Saçma sapan bir hikayesi var. Fabrikatörün oğlu gelecekmiş de fakir kızı alacakmış götürecekmiş.
Kim götürecekmiş lan bizim mahallenin kızını?
Yok senaryo abi.
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi.
Ne yapıyor lan bu?
Özgüven yürüyüş.
elli sekiz, elli dokuz.
Alo. Ne ayaksın lan sen? Sen de mühendissin.
Yok abi ben simitçiyim.
O da bizim ekipten abicim.
Ne dümenler dönüyor lan burada? Ne ekibi?
Asayiş Şube. seksen altı seksen bir merkez derhal Öreke Sokağa destek istiyorum. Operasyon bölgesinde şüpheli şahıslar devletin memuruna mukavemet ediyor. yüz seksen iki, yüz seksen beş, yüz seksen dokuz şüpheleri var. Bütün civar sokaklar kesilsin. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum devletin memuruna hesap soruyorsun? Geç lan! Geç! Komiserim, aracın plakasını sorgulattır. Şu iki evinde derhal arama izni istiyorum. Narkotikle çocuk şubeye söyle buraya gelsinler. Hepsinin tek tek kimliklerini toplayacaksın. Hemen şimdi. Çabuk.
Murat Başkomiserim.
Evet beyler, kimlikler.
Kaybol lan. Kaybol. Devam.